Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Mosasaurus'u anlatacağım. Yani bu Türkiye'de çok az bir şey dinozor fosilleri. Niye bilmiyorum ama Türkiye'min gururu olmak için bu kanalı açtım. Ve size bütün dinozorları anlatmayı çok istiyorum. Dinozor ve su sürüngenlerini, sucul hayvanları, piteraları, ondan sonra geriye kalan bütün hayvanları anlatacağım size. Tamam mı? Ee, yanımda hayvan, hayvanım demeyeyim de Peloş'um var. Peloş konuşmayacak, ben konuşacağım. Konuşmasına ihtiyacımız yok. Neyse, videomuza geçelim. Şimdi bu hayvan e, nasıl diyeyim? Su sürüngeni. Bu hayvan milattan önce Jura döneminde yaşamış. Kerpiyen dönemi bir hayvan. Bu hayvan sürüngen, ağzı çatallılara benzer, yani yılan türlerine benzer bir ağız biçimi var. Ya zaten bu hayvan sürüngen. Boğaz sistemini ben ben ya da başka bilim insanları şey demiş olabilir, yani okumadım onları, çok bilmiyorum. O kadar araştırmaya gerek duymadım. Bu hayvan boğaz sistemi, hani timsahlar boğulmamak için şey evrimleşmişler ya, boğazlarında avını yakalamak için. Mesela penguenim üzerinde göstereyim. Mesela bu şura boğaz, tamam mı? Suyun içindesin. Timsah olduğunu düşün. A, elimin. Şimdi bura boğaz. Burası kapalı şu anda. Böyle geliyor geliyor hop. Arkadan su gelmeden avını avlıyor. Boğazlıyor. Boğuyor suyun içinde. Hem hayvan tepiniyor. Ölüyor. Öyle düşünelim, tamam mı? Bu hayvan işte Kerpiyen döneminde yaşamış en büyük sucul hayvanlardan. Mesela Kerpiyen döneminde hangi hayvanları daha araştıracağım, onları çok bilmiyorum. İlk olarak Mosasaurus'u araştırıyorum. E, su hayvanları ben çok bilmiyorum aslında. Mosasaurus, Megalodon, Leviathan, ondan sonra Howell Shark mıydı? Galiba ismi öyleydi. Yani testere köpek balığı, ağzı hani şey var ya, testereye benzer bir tane köpek balığı var ya, onu biliyorum. Ondan sonra bu kadarını biliyorum ya. Neyse, devam edelim videomuza. E, o zaman da Mega Piranhalar da vardı. Onları da biliyorum. Çok, hatta Krakenler de vardı o zamanlar. Onları biliyorum tek. Hatta dönemimizde ol- olmuş var mıydı ya? Olabilir, bilmiyorum. Yaşıyor olabilirler. Çünkü büyük kalamarlar olduğunu biliyorum. Ama onlar Kraken mi olduğunu bilmiyorum.
Neyse, videomuzu devam edelim. Bu hayvan etçil bir hayvan. Diyet listesinde karette karettalara benzer kaplumbağa türleri, mesela büyük orta boyutlu balıklar, kendi türleri, yani yamyam bir tür değil. Çok aç kalırlarsa bunlar yamyamlaşıyorlar. Ama sab- bölge savaşları yaptığını biliyorum. Yamyamlık yaptıklarını kesin söyleyemem. Büyük, devasa boyutta bir sucul canlı. Bu hayvan işte bir basketbol sahası kadar. İlk bulunan fosili Hollanda'da. Hatta bu Mosasaurus'un anlamı Maas Nehri sürüngeni miydi? Öyle bir şeydi. Araştırdığıma göre Maas Nehri kertenkelesi olarak biliniyor. Yani Saurus İngiliz, Yunanca'da kertenkele anlamına geliyor. Ee, mesela bu hayvan bir basketbol ya da iki basketbol sahası kadar büyüklüğünde olabilir. Hatta Kastamonu'da da bulunmuş Türkiye'de. Bu hayvana araştırdıklarıma göre Kastamonu'da kim buldu? Bir tane adam buldu. Anlattığına göre bu kayalıkları araştırırken şimdi bu hayvanı Kastamonu'da bulunmuş. Yani de- düşünüyoruz ki yani Türkiye o zamanlar sulak bir yermiş. Yani orada dinozorlar yaşayamıyormuş. Ya, ya başka bir konumuzda daha güzel hayvanlar anlatacağım. Neyse, konumuza devam edelim. Bu hayvan çok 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 öyle. Neyse, videomuz bu kadar arkadaşlar. Anlatacağım şeyler bu kadardı. E sadece bu videoyu şeyden dolayı çekiyorum. Bu bilgisizlikler çok gelmesin diye başıma. Çünkü her gün bana şey soruyorlar. E benim bir, birkaç arkadaşım ikide bir hayvana sürüngen yerine şey diyor da dinozor. Çok sinirliyim, dinozor deme bir daha lütfen.
Neyse, videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ee, kavgadan uzak durun. Bu kadar. Sağlıcakla kalın ya. Bir de aşağıya yorum bırakın lütfen. Bir de kalp bırakın. Zaten bu video kartım olmadığı için babam daha kart almadı bana. Para gelmeyecek. Ee, videonu zaten şey için çekiyorum. Zevk için çekiyorum ilk videomu. Ve sağlıcakla kalın. Mutlucak kalın. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşmek üzere. Yarınki videoya siz karar verin. Hadi öptüm sizi.